Merhabalar sevgili genç arkadaşlar. Bugün Türkçe dersine nasıl çalışılmalı ondan söz etmek istiyorum. Bir önceki videoda nasıl ders çalışmalı sorusunun yanıtını aramıştık. Bugün de Türkçe'ye nasıl çalışmalı onu konuşmak istiyorum sizinle. Çok alıştığınız bir tarz değil. Beni bilen öğrencilerim bilirler. Türkçe dersine yaklaşımım çok farklıdır. Sınava girip çıktıktan sonra da derler ki işte Zafer Hoca haklıymış. Aynı şey edebiyat için de söz konusu. Edebiyat için de yakında gelecek. Edebiyata nasıl çalışmalıyım? Bu kadar uzun bir video olmayacak ama edebiyatta gelecek. Uzun bir video, her dakikasının önemli olduğunu düşünüyorum. 8. sınıflar için de önemli. Keşke önemli olmasaydı ama bu yıl 8. sınıflarda çıkan sorulara bakınca az sonra sözünü edeceğim pek çok şeyin onlar için de gerekli olduğunu anlayacaksınız. Artık neredeyse üniversite düzeyinde bir 20 soru soruluyor 8. sınıflara. Onları da çok iyi yetiştirmek gerekiyor bu yüzden. Şimdi notlar aldım elbette. En sonunda da çalışma tekniklerinde bütüneceğiz ama önce gerekçelerini görmemiz lazım. Türkçenin sınavdaki yeri ne? Önce bununla başlayalım. Hemen aklımda olan şeyi söyleyeyim. 40 matematikten bolca söz edilir ama 40 Türkçeden çok fazla söz edilmez arkadaşlar. Bilirsiniz. ÖSYM'nin istatistikleri de doğrular beni. 40 Türkçe her zaman mümkün değildir. Neden? Bu videoda bunu da anlamış olacaksınız. Biliyorsunuz önceden baraj vardı. Barajı özel okulların önünü açmak için kaldırdılar. Baraj varken Türkçe daha yapılabilir bir dersti. Çünkü özel okulların problemi vardı. En çok bekleyenler onlar sınav sonuçlarını. Türkçe bu yüzden son 2 yıldır dehşetli zorlaştı. Elbette bu yılki birkaç soru itirazım var ama bu bir şeyi değiştirmiyor. Sonuçta o sorulara da hazır olmak lazım. Biz sorardık. Ya iktidarda siz varsınız. Barajı şu kadar kişi geçemedi. Böylece bu cümleden de kurtulmuş oldular. Ama Türkçe hakikaten çok belirleyici bir ders oldu. Hakikaten öyle bir ders oldu. Eskiden ben sayısalcılar derdim ki ya siz sayısal derslerinize bakın. Ben Türkçeyi yavaş yavaş hallederim sizde derdim. Artık öyle demiyorum. İki ana ders var. Biri Türkçe, biri matematik. Bu ikisini halleden diğerlerini peyderpey yerine oturtabilir. Öğrencinin bakışı ne? Genellikle şöyle dersiniz. İşte 25-30 arası yapıyorum. Bu Ağustos'ta başlar ve neredeyse Mayıs'a kadar böyle sürer. İşte bunu aşmak için neler yapmamız lazım? Bu videoda özellikle üzerinde duracağım konular bunlar. Niye hep aynı yerde seyreder?
Genellikle şu bakışınız da var. Dil bilgisini boş ver, anlam yeter. Bir kere matematiksel olarak da yanlış hesap. 7-8 tane dil bilgisi geldiğini farz edin. 2 tanesini yaptınız, 6 tanesi gitti. Oradan 1,5 soru daha gitti. Düşüverdiniz yine 30 lira bir yere. Bir mantığı yok. Benim sınıfa girdiğimde yaptığım şudur. Bu yıl sınıfım yok. Bu yıl tümüyle evdeyim. Tahtaya yazarım. 100 kişi sınava girse 40 sorunun 40'ı da anlam olsa kaç kişi doğru full yapar derim. 50 derler, 40 derler, 70 diyen olur, 20 diyen olur. Ben de ortalama 50 yazarım oraya. Altına derim ki bu defa 100 sorunun 40'ı da dil bilgisi olsa kaç kişi full yapar? İşte 5 diyen olur, 15 diyen olur, 20 diyen olur, öyle kalır. Ondan sonra bakalım bunun gerçeği ne arkadaşlar derim. Dil bilgisi kuralları belli olduğu için 100 sorunun 40 sorunun 99 kişi 40'ta 40 yapabilir. Çünkü kuralları bellidir. Sıfatsa sıfattır. Neyi tartışacaksın? Ama anlamda bir kişi full yapabilir. Bakın öyle 50'ler 60'lar falan değil. Benim klasik cümlemdir o. Günümde değilsem o bir kişi ben bile olmayabilirim. Yani Türkçe'de önemli olan anlamdır. Öğrencinin en büyük yanılgılarından biri ne yazık ki bu. Bu videoda bunu sık vurgulayacağım. Öğrencinin son 2 ay hallederim bakışı da var. Olmaz arkadaşlar. Mümkün değil. Yani normal bir dersi nasıl ciddiye alıyorsanız, o ders için yapmanız gereken şeyler varsa hepsini Türkçe için de yapmak zorundasınız. Yine öğrenci bakışı, kaç paragraf çözmeliyim hocam sorusu çok gelir. Bu sayıyla ilgili değil. Bu videoda bunu anlayacaksınız. Üstelik doğrudan paragraf çözmekle de ilgili değil. Evet, paragraf çözmeniz gerekiyor. Ama nasıl çözmeniz gerektiğini, hangi paragrafları çözmeniz gerektiğini videonun sonuna doğru gerekçeleriyle açıklamış olacağım. Şimdi Türkçe'ye nasıl çalışılmalı? Biraz biraz ona bakalım. Bir kere Türkçe tam anlamıyla analitik ve tümden gelim bir ders. Analitik çünkü aynı anda pek çok bilgiyi kullanmanız gerekebiliyor. İkincisi tümden gelim çünkü bütüncül bakışın ayrıntısına inmek gerekiyor. Önce bir bütüncül bakışa ulaşmak gerekiyor. Tümden gelimi ben çok önemserim ve derslerimin ana tekniği tümden gelimdir benim. Soru dağılımı nasıl? Biraz da ona bakalım. Eskiden 11-12 dil bilgisi çıkıyordu. Şimdi 7-8 dil bilgisi çıkıyor. Ama o 7-8 dil bilgisinde son yıllarda eklerin anlamlarına inmeye başladı.
Eklerin anlamları deyince şaşıracaksınız. Çok duyduğunuz bir şey değil. Çamlık, çamların olduğu yer. Tuzluk, tuzun koyulduğu yer. O lukun her sözcükle kullanımındaki farklara inmeye başladı. Son 5 yıldır 3 kez 3. çoğul kişi iyelik ekini sordu. Oğullarım Deniz ve Doğaç bilirsiniz. Deniz ve Doğaç'ın babaları Zafer benim Türkçe öğretmenimdir. O üçüncü çoğul kişi işte. Babası deyince anlatım bozukluğu olur mu? Olmaz. Ama doğrusu babaları. Üçüncü kişi iyelik eki o. Yani eklerin anlamlarını çok yoğunlaştırdı. Yani o 7-8 soruda 11-12 soruluk bölümü halletmiş oluyor. Dolayısıyla hocam ben dil bilgisini bilmesem de olur, son derece yanlış. Az sonra sık sık vurgulayacağım. Dil bilgisini bir cebe koymak lazım. Asıl zaman ayrılması gereken şey anlam. Gerisi anlam demişim burada da zaten. Sözcükte anlamdan eski dil sözcükler çıkıyor. Osmanlıca dediğimiz sözcükler. Şuradan hemen gösterebilsem bakın orada kocaman bir sözlük var. Tam köşede siyah görüyor musunuz? Ekranın tam solunda. O Osmanlıca sözlük. Onu bilmeniz gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar, bilmeniz gerekmiyor. Ama ben yine de bir yıldır çok karşılaşılan sözcüklerle uğraşıyorum. Yine video olarak size sunacağım onu. Zamanı gelince göreceksiniz. Çok kullanılan sözcüklere, eski sözcüklere, onları akılda tutabilmenin tekniklerine değineceğim. Cümlede anlam paragraf tahlili içinde çıkıyor. Önceden şöyleydi. Hangisi neden sonuç cümlesi değildir derdi. Hangisi koşul cümlesi değildir derdi. Şimdi dördüncü cümle koşul cümlesidir gibi. Siz onu paragraf sorusu zannediyorsunuz. Oysa cümlede anlam sorusu. Paragrafta önceden ana düşünce yoğundu. Son zamanlarda en yoğun soru grubu yardımcı düşünce. Tabi zamanı gelince bunların tekniklerini de vereceğim size. Yardımcı düşünceden çıkarılabilen, ana düşünceden çıkarılabilen yardımcı düşünce bile var. Bu cümleyi duymanız, bunun tekniğini kapmanız lazım. Yani anlam tekniksiz ilerleyen bir şey değildir sevgili arkadaşlar. Her sorunun, her bakışın bir tekniği var. Yani temel bakış şu, sizin ilkokuldan itibaren aldığınız her şey Türkçe dersinin içinde. Almadığınız sıralama yanlışı yüzünden, okuldaki sıkıntılar yüzünden halledemediğiniz dil bilgisi var. O dil bilgisi de benim sıralı oynatma listemde 110 video hazır.
Lise temeli için de ilkokul dedik ya, lise temeli için de şunlar gerekli. Şunu diyorsunuz zaman zaman, hocam ben sayısalcıyım, bunları bilmeme gerek yok. Hayır arkadaşlar. Eğer sembolizmle realizm arasındaki tartışmayı bilmiyorsan, paragrafta bu iki sözcükten söz etmemesine rağmen o tartışma vardır ama sen anlayamazsın. Yani o temeli almanız lazım. Neler en temel şeyler? Hemen söyleyeyim. Bir kere dünya masalı. Benim milattan önce 3000'den bugünlere getirdiğim, çok önemsediğim, sadece bana ait bir anlatımdır o. 3 videoluk bir seri. Birinci video 3000'lerden Fransız devrimine, ikinci video Fransız devriminden Cumhuriyet'e, sonra da Cumhuriyet. Mutlaka izlemelisiniz. Ben sayısalcıyım, bu edebi tarzı bilmeme gerek yok. Hayır, edebiyatla da ilgili değil, genel dünya ile ilgili bir ders. Çok önemli bir ders, size bakış açısı kazandıracak. Her izleyenin vay be hocam ben bunları hep kaçırmışım dediği bir ders. Temel gerekli olduğu için o videoyu izlemek zorundasınız. Edebi akımlar, işte klasizm, romantizm, realizm gibi o temel akımları bilmek zorundasınız. Hatta empresyonizm gibi küçük akımlar hakkında onların ne savunduklarına ilişkin adını bilmeseniz de savundukları düşünceleri bilmelisiniz. Cumhuriyet döneminin edebi akımlarını bilmelisiniz. Tabi Tanzimat dönemindeki romana geçiş, şunlar bunlar zaten bilmeniz gereken şeyler. Eğer garip şiiriyle ikinci yeni şiirini ayıramıyorsanız ciddi eksiğiniz var demektir. Neredeyse paragraflar bu temeller üzerine kuruludur. Anlatım özelliklerini çok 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 iyi bilmeniz lazım. Yalınlıkla duruluğu hala karıştırıyorsanız, ki bunu karıştıran çok öğretmen gördüm, ciddi anlamda başınız dertte demektir. Bunun için de benim oynatma listelerine bakabilirsiniz. Daha önce anlatım özelliklerini anlattım. Sohbet biçiminde anlattığım bir video olduğunu da hatırlıyorum. Onları bir dinleyin arkadaşlar. Önemli olan yalınlığı görmek değil. Yalınlık sözcüğünü hiç kullanmadan yalınlıktan söz eder ama sen o paragrafı anlayamazsın. İşin ince noktası burası. 8. sınıf Türkçe'de de bu konuların tümünü anlatacağım arkadaşlar. Özel derslerim var benim 8. sınıflar. Bunları mecbur anlatacağım. O temeli onlardan bile istiyor. Artık sizden daha fazlasını istemeye başladım. Dil bilgisini çok iyi bilmelisiniz. Anlamı yapabilmek için dil bilgisini iyi bilmek gerekir. Bu ön koşuldur sevgili arkadaşlar. Dil bilgisini 1-2 ay içinde halletmek zorundasınız. Az sonra maddelerde de sayacağım. Kanalda tüm bu ayrıntılarla uğraşacağız sevgili arkadaşlar. Anlam ayrıntılarıyla. Her videonun, benim hazırladığım her videonun bir amacı, bir değeri var. Lütfen ciddiye alın. Rica ediyorum, ciddiye alın. Sınavda çok farklı olduğunu algılayacaksınız.
Peki şöyle karışık ifadelerden sonra 12 dakika olmuş. Türkçe'ye nasıl çalışmalı? Onları maddeledim. Onlara bir bakalım. 1. Öncelikle dünya masalını izleyin. Mümkünse küçük küçük notlar alarak izleyin. 2. İleride tekrar çekeceğim ama anlatım özellikleri videolarını bulun. Hemen izleyin. 3. Dil bilgisi oynatma, sıralı oynatma listesinde 110 videoyu 2 ay içinde tamamlayın sevgili arkadaşlar. Onun için çok fazla uzun bir süre lüzum yok. Sıralama önemli. O sıralamayı o videolardan izlemeyecekseniz o oynatma listesinin sırasını bir kağıda not alın. Orada neler yaptığımı ayrıntılı olarak not alın ve ona göre çalışın. Çünkü Türkçeyi okullarda öğrenememenizin nedeni müfredattaki bozukluk. Benim sıralamam en makul sıralama. Bunun çok yaşlı öğretmenlere bile gençliğimde bu sıralamayı kabul ettirmiştim ben. Evet, bu derse böyle işlemek gerekiyormuş diye. Lütfen beni ciddiye alın. Eğer dil bilgisini bir an önce bitirmezseniz, az sonra da konuşacağım. Dil bilgisini öğretmenler Mayıs'a kadar uzatacaklar. Hep kafanızda boşluk kalacak. Anlam da yerli yerine oturmayacak. Dolayısıyla Mayıs'a kadar öğrendiğin dil bilgisini, teorisini öğrendiğin dil bilgisini sınavda pratiğe dönüştürme şansı da bulamayacaksın. Doğrusu en geç Ekim'e kadar dil bilgisini bitirmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Anlam videolarında da ben dil bilgisini bitirdiğinizi kabul edeceğim. Yani hem anlam videolarını takip etmek zorundasınız, hem dil bilgisini sıralı olarak devam etmek zorundasınız. Paragraftan ne yapmalı? Az önce söylemiştim. Kaç soru çözmeliyim paragraftan sorusu yerine paragraftan hangi soru tiplerini çözmeliyim? Daha doğru bir soru. Çok alışılmış şeyler değil de bunları az önce söylemiştim size. Şöyle yapacaksınız. Dünya masalı ve anlatım özellikleri bittikten sonra sakın bunları bitirmeden söylediğimi yapmayın. 2-3 ay boyunca sadece ana düşünce paragraf çözmelisiniz. Çünkü soru kökü ne olursa olsun anlamın asıl amacı ana düşüncedir. Dolayısıyla hangi soru tipi olursa olsun önce ana düşünceyi görüp az önce söylediğim gibi ondan da çıkarılabilecek ama paragrafta altını çizemeyeceğiniz yardımcı düşüncelere ayırmayı da öğrenmelisiniz. Neden 1-2 ay boyunca sürekli ana düşünce paragrafı? Beyninizi buna alıştırmanız gerek. Paragrafı okuyunca anlamak. Soru tipi ne olursa olsun hiç değişmez. Sonuçta Türkçe sizin anlama özelliğinizi ölçmüyor.
5. Türkçe'ye bildiğim ders muamelesi yapmayın. Videonun başında da söyledim. Son derece önemlidir bu sevgili arkadaşlar. Ben bunu biliyorum işte. Bölük pörçük biliyorsun. Bölük pörçük bilmek de sınavın istediği şey değil. Türkçeyi ya tam bilirsin ya bilmezsin. Bunun ortası yoktur. Ortası ne? 28-30 Türkçedir. Bu da seni sıralamada hiçbir yere götürmez. Çünkü herkes aşağı yukarı onu yapıyor. Sen 38 için mücadele etmelisin. Bunun temelleri de işte bu üzerinde durduğum konular. 6'yı söylemiştim. Oynatma listesindeki sıralamaya uyun demiştim. Bu arada bunu yaparken hani bir önceki videoda derse nasıl çalışılır videosunda söylemiştim ya 45 dakika yerinde oturmak. Mesela bunu yapabilirsiniz. 45 dakika video izlerken not alırsınız. Bir A4 kağıdına, bir deftere. Orada çok sağlıklı anlattım ben. Konuyu anlatıyorum, uygulamasını yapıyorum, kritik sorularını çözüyorum. O videoları izleyen biri dil bilgisini mutlaka halleder. Benim önemsemediğim yeri. Asıl önemli olan anlam. Deneme ve soru bankalarındaki anlam sorularına çok güvenmeyin. Artık eskisi kadar kaliteli soru yok piyasada. Zaman zaman videolarda bunun nedenlerinden söz edeceğim. Eski videolarımda da söz ettim. Yani soruları hazırlayanlar artık çok yetkin insanlar değil. 9. Dershaneniz ya da özel ders öğretmeniniz anlamla başlar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Dershaneniz başladı, sözlükte anlamla başladınız, ciddiye almadınız. Soru bankasındaki bütün testleri hemen bitirdiniz. İşte ad aktarması güzel adlandırmada zorlanıyorsanız o soruları boş bıraktınız falan filan. Bunlar her yıl yaşadığımız klasik, klasik şeylerdir. Yapmayın. Önce dil bilgisi. Ben diyorum bu kanalda her şey adım adım anlatıldı. Lütfen onları bitirin. Eklerin, sözcüklerin anlamlarına yoğunlaşın. Nüans önemlidir Türkçe'de. Sözcükler arasındaki anlam farkları. Birbiriyle tamamen aynı olan sözcük yoktur ikisi de Türkçe olan. Bu dil bilimin kurallarından biridir. Eş anlamlı sözcüklerden biri mutlaka yabancı dildendir. Yakın anlamlı sözcükse ikisi de Türkçedir. Bütün bunları halletmeniz lazım. Anlam oynatma listemin ilk videolarında bundan söz ediyorum. Bunları yavaş yavaş izleyin. Mantığı, bakış açısı kafanıza otursun. Türkçe'de yüzlerce soru çözme zorunluluğu yoktur. Özellikle dil bilgisinde acele etmeyin. İsim, sıfat, zamir, zarf bittikten sonra biraz soru derecesini artırabilirsiniz. Doğru soruları bulmaya çalışın. Doğru kaynaklara ulaşmaya çalışın. Zaman içinde bu yılın yayınları ortaya çıktıkça ben de size şu yayını beğendim, bu yayını beğenmedim diye doğrudan söyleyeceğim. 12. Deneyimli, anlamın önemli olduğunu bilen öğretmenle çalışın. Yani öğretmen için Türkçe öğretmen olmak, dil bilgisi öğretmekse ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız demektir. Lütfen bunu unutmayın.
Evet, 18 dakika olmuş. Çok hoş oldu. Bu 18-20 dakika çok önemli sizin için. Umarım not almışsınızdır. Not almamışsanız baştan bir kez daha izleyin. Aradan zaman geçince ne yapmam gerekiyor diye 2 ay sonra bu videoyu bir kez daha izleyin. Bu dersin temel nitelikleri ve çalışma prensipleri bunlar. Elbette videolar ilerledikçe ince ayrıntılar gelecek. Daha farklı tekniklerle de uğraşacağız ama anlamın teknik işi olduğunu unutmayın. Her anlam videomu dikkatle izleyin sevgili dostlarım. Sadece sınav için değil, ömür boyu ulaşacağınız dil bilinci için, doğru düşünme için de bu ders gerçekten önemli bir ders. Hoşça kalın, yarın görüşmek üzere.